Fayda var. Ama öyle bir kararlılık da gözlemleniyor Ferat Bey. Şimdi son değerlendirmenizi alacağım ama yani şunları da göz önünde bulundurarak bir değerlendirme yaparsanız sevinirim. Şimdi kent efsanesine dönüşmüş bir ilişkilenme üzerine sürekli kulislerde yapılan konuşmalar vardı. Da bazı seçim kurulu görevlileriyle işte Büyükşehir Belediyesi'nin ilişkilendiği, bir takım organik ilişkilerin olduğu sürekli kentte konuşulur. Ama bu dönemde bu itirazların yoğunlaşmasıyla birlikte ortaya bir sözleşme çıktı. Çay Bahçesi Sözleşmesi. Ve görüldü ki bu adı geçen seçim kurulu görevlilerinin buraya kefil olarak öncelikle imza attıkları, ayrıca birinci derecedeki akrabalarının da burayı kiralayan şirketin ortağı olduğu gerçekliği ortaya çıktı. Şimdi hani bu yok sayılamaz diye ben bir defa bir gazeteci olarak altını çizme gerekliliği duyuyorum. Sonra başka bir bilgi daha yine ulusal ya da İstanbul Televizyonu diye tanımlayabileceğimiz bir televizyon tarafından ortaya atıldı. O da şuydu. Aytaç Bey haksız sebepsiz mal edinme davasında beraat ettiren hakimle seçim kurulunun hakiminin aynı kişi olduğu yine öne sürüldü. O ne kadar hani etkili olur, ne kadar bir ilişkilenme işaret eder tartışılan bir şeydir ama sonuçta bu Çay Bahçesi Sözleşmesi ciddi bence bir konudur ve ortaya çıkmıştır. Ayrıca masumiyete inanan, hukukta masumiyet ilkesine sonuna kadar inanan bir insandır. Fark etmişseniz de sözü edilen bir takım görüntüler bizim televizyonumuzda yayınlanmamıştır. Bir haber olarak, bir kurgu olarak kesinlikle yayınlanmamıştır. Yine bu televizyonda ısrarla, özenle bir çağrıda bulunmuşuzdur. Lütfen herkes sözünü tartarak kullansın, sözünü tartarak söylesin. Çünkü geri alınamayacak bir şeydir bu.
Evet.
Rahmetli Ege Batur'un söylediği ve çok hoşlandığım bir söz vardır. Hayvan yuları insan sözüyle bağlanır diye. Gerçekten unutulmaması gereken bir sözdür diye ifade ederim ben sürekli bunu. O anlamda da masumiyet ilkesine inanan birisi olarak o görüntüleri kesinlikle yayınlamadık. Tamamını da izleme şansım olmadı. İzlemek de istemedim. Bu da bir tercihtir. Fakat izleyenlerden edindiğim izlenimlerden bir tanesi de şudur. Sözü geçen sandık başkanı, sandık kurulu ya da seçim kurulu demeyeyim, sandık kurulu başkanı kişinin yaklaşık 1,5 saat adliyede kalarak birden çok tutanakla ilgili işlem yaptığına ilişkin iddia ve ithamlar var. Bunu Yüksek Seçim Kurulu'nun yetkilileri, görevlileri inceleyecektir, araştıracaktır ama bu Çay Bahçesi Sözleşmesi ardından hani bir çöplükten, okul çöplüğünden çıkan bir takım tutanaklar, oy pusulaları, daha sonra hurdacıda çıkan bir takım oy pusulalarına ilişkin de iddialar vardı. Ve bunlar delil olarak da bir klasöre, hatta iki klasöre yerleştirilerek gönderildi. Bunları da tamamen yok saymak mümkün müdür? Bir de reklam arasında dillendirdiğim ama daha sonra yayında söyleme şansı bulmadığım bir şey vardı.
Eğer iki tarafı varsa bu işin, Cumhuriyet Halk Partisi ile AK Parti bir taraf gibi algılarsanız,
Bir taraf oldular, evet.
bir taraf diye adlandırabiliriz. Yoksa üç ayaklıdır bana göre.
Mecliste de hayret bir ilişki.
En azından potaya girmiş üç parti vardır diye değerlendirmekte fayda var. Aytaç Bey'in gerilimin yükselmesinde hiç mi katkısı olmamıştır? Yani değerlendirme yaparken bu tarafını görmedik mi, buraya kör mü kaldınız diye bir eleştiri yöneltebilirim size.
Acar Bey, mutlaka herkeste bir insan nihayetinde bir sinir sistemi var.
Hı hı.
Kameraları açıyorsunuz. Aytaç Durak yandaşı, çete örgütü lideri. Hayatında o adam onu hiç görmemiş. Ve Türkiye'nin Sabah gibi, Zaman gibi, ATV gibi ulusal televizyonları bunu bu şekliyle her an döndürmekle meşgul. Ve olay savcıya intikal etmiş. Savcı ilgili kişilerin hepsinin ifadelerini almış.
Bu yöntem size bir yerden tanıdık geliyor mu diye sorayım.
Bir zamanda başkaları yapmıştı.
Tanıdık geliyor mu, gelmiyor mu? Geliyor. <laughs>
Yani o zaman yapıldıysa da o da yanlış.
Evet, yani
Şimdi savcı, evet, savcı soruşturmayı yürütmüş ve diyor ki gizlilik ilkesi var diyor.
hafızamızın olması gerektiğini düşünüyorum. Yani
Açıklama yapamazsınız diyor.
hı hı.
Siz bunları alıp ulusal kanala sızdırıyorsunuz ve olmayan bir senaryo yazıyorsunuz. Ve benim siyasal entelektüel dediğim o aday çıkıp bunun üzerinden Adalet ve Kalkınma Partisi ile işbirliği yapıp bir nebze AKP'nin ümidi oluyor. Karar veriyor. O bahsettiğiniz çay bahçesi meselesi. Adalet ve Kalkınma Partisi zamanında yapılmış sözleşme. Bu sözleşmenin direkt Büyükşehir Belediyesi ile hiçbir ilintisi yok. Bir anonim şirkete verilmiş. O da ihale etmiş. Bu onu ne zaman o zamanda niye konuşulmamış? Artı diyor ki,
O zaman konuşuluyordu. Belgesi sadece ortaya çıkmamıştı.
şimdi diyor ki Acar Bey,
Ve farkındaysanız başka bir yerel seçimin hemen sonrasında gerçekleşmiş bir sözleşme.
ilgili seçim müdürünün seçime bu kadar etkin olmasının imkanı yok. Hakimi var orada, bir kurula bakarsanız bakın bu tartışmaların
Bunu şöyle bence hani doğru bulur musunuz böyle bir sözleşmenin olmasını? Bu kadar hani direkt kefil olması ve birinci derece akrabalarının belediyelerle böyle bir organik ilişki içerisine girmesini doğru bulur musunuz?
efendim gelişim tarzını bu işin, yani ben de mesela Taner Bey de gidip böyle bir ticari bir şeye kendisi kefil, yani devlet memuru olduğu için sözleşmeye imza atamıyordur. Kefil olabilir. Böyle bir yeri hani almış olabilir. Bunda illa bir ilinti aramak. İşte Adana Haber boy boy bastı. Dedi ki Aytaç yok, Aytaç Bey'le İl Seçim Kurulu yakın diye o il seçim müdürü yaptı diyor.
Aramamak büyük bir saflık olur da onun için yani.
<laughs> Bir davadan bahsediliyor oy silmeyle ilgili. Ceza aldığı ve Yargıtay'ın bozduğu. İlgili avukatı da bu böyle değildir.
Halen süren diyelim.
Hamit Bey masumdur diyen de şu anda Adalet ve Kalkınma Partisi İl Başkanı Mehmet Sağlam.
İl Başkanı Sayın Mehmet Sağlam, evet.
Yani bu tür ilişkilendirmelerle seçimin sonucunu değişeceğini ifade etmek yanlıştır.
İşte bu da haber değeri taşımaktadır ve bizim tarafımızdan haber, çünkü somut bir durumdur yani.
Elbette. Elbette ya bu haber değeri taşımaz demiyorum. Ama bunu seçimin sonucunu değiştiren bir ilişki olarak adletmek.
Ama seçimin sonucuna ilişkin tartışmaları tetikleyen bir unsur olarak ortaya çıkıyor.
Bir bakın Acar Bey, işleyişi kamuoyu çok fazla sanki bilmiyor. Bakın Milliyetçi Hareket Partisi Sarıçam'da bir seçim kaybetti. 700 oyla kaybetti seçim. Hiç tartışmadık. Neden? Bütün sandık kurullarında yetkili üyelerimiz imzalanmış sandık tutanaklarını bilgi işlem merkezimize getirdiler.
Eminsiniz yani orada neticeden.
Girildi ve karşılaştırıldı. Bugün bunu konuşan iktidar partisi ve Ümit Özgümüş bir kere o anlamda da organizasyon yeteneği yoktur. Olsa zaten seçimin sonucunu gece kendisi tahmin eder. Yani buna hiç gerek kalmaz. Dediğim gibi yani bu yaratılan Adana'da, Adana'nın bir 15 gününe mal olan imajını Türkiye'de şaibeli Adana olarak andıran tamamen bir senaryodur ve tamamen Türk hukukuna güvenmeden bazı insanları zan altında bırakan çok kastını aşmış ifadeler vardır. Yani şimdi ben düşünüyorum. Çete üyesi dediğiniz bir kişinin çocuğu gelse dese ki nereden biliyorsunuz Ümit Bey benim babam çete üyesi mi? Nereden karar verdiniz dese ne cevap veririz Acar Bey?
Ben bu arada kendi canlı yayınımda bu soruyu kendisine yöneltmiştim. Yani siz böyle ifadeler kullandınız mı diye. Hayır dedim. Yani ben kuşkulandığımı ifade ediyorum. Adana'da sistemli olarak böyle bir iş yapıldığı kanaatindeyim ama görüntüdeki kişileri direkt zan altına bırakacak ifadeler kullanmadım dedi. Onu da hatırlatmak isterim. Ne bekliyorsunuz? YSK nasıl bir karar verecektir sizce?
YSK yani kısa bir zaman içinde Adana seçimlerinin kesin sonucunu ilan edecektir.
Yarın gibi bekliyor musunuz artık siz de?
Buradan da evet. Taner Bey ve sizlerden de bütün Adana kamuoyundan sosyal sorumluluğu olan bireyler olarak Adana'nın bir an önce normalleşmesine bu tartışmalardan uzaklaşarak, hukuka inanarak kesinleşmiş. Acar Bey, eğer burada bir hukukta bir işleyiş problemi olsa mazbata verilip İşleyiş devam ettirilmez. Yani mazbatasını almış bir kişiye elbette itiraz hakkınız var. Onu kullanıyorsunuz.
Eğer yani onu kullanıyorlar, evet.
Ve bu hala inanılmaz bir şekilde Adana'da öyle bir gündem oluşturuldu ki seçim belli değil gibi inanılmaz bir kilitlenmiş durumda Adana.
Tabii YSK kararını açıklamadan halen insanlar nihai bir kararın alınmamış olduğunu farkında.
Ama birçok yerde YSK'ya itirazlar var. Adaylar yapmak istedikleri şey Taner Bey'in konuştuğu şeylerdi. Diyor ki hani Adana'daki seçim açıklansa bile meşru değildir. Zaten oynanmak ya da kamu vicdanında sorunludur.
Yok, meşru değildir demiyorum ben.
Bunu söyleyebilir
Evet.
Ona getirmek
Yoksa meşrudur dersek
insanlar yani.
istiyor zaten.
yanlış olur.
Yani oynanan senaryo tamamen bununla ilgiliydi.
Peki Ümit Bey'in adını andık. Ümit Bey şu anda telefon hattındaymış. Bir Ümit Bey'le konuşalım. Sayın Özgümüş, hatta mısınız? Peki arkadaşlar, programı bitireceğimiz için hızlı davranırsanız mutlu olurum. Bu arada çok dikkatli bir izleyicimiz önce telefonla bir bilgi aktardı. Daha sonra kendi görüşleriyle birlikte ve bilgiyi de dahil ederek bir not iletiyor bize. Sayın Fatih Özgür, Yüksek Seçim Kurulu'nun işi safsakladığına ilişkin bir izlenim oluştuğunu öne sürüyor bizim ifadelerimizden. Öyle değil diyor. YSK muhtarların itirazlarını dahi incelemek durumundadır ve bunu itiraz sırasına göre gerçekleştirmek durumunda olduğu için Adana'da sırasını beklemek durumunda ifadesini kullanmış. Ayrıca bir eleştiri yanıtı var. İl Genel Meclisi'nde CHP-MHP işbirliği yaptığı için eleştiriliyor ama Mersin ve Osmaniye'de de AKP ve CHP işbirliği yapmıştır diye bir değerlendirmeyle Osmaniye'de, Mersin ve Osmaniye'de AKP ve CHP'nin işbirliği yaptığına ilişkin kendisine izle.
Nerede? Yok, ne alakası var? Hiç alakası yok Mersin'le alakalı.
Ümit Bey'in hatta olduğunu ifade ediyor arkadaşlar. Sayın Özgümüş, hatta mısınız?
Evet, hattayım.
Buyurun, adınız anıldı program sırasında ve bir takım eleştirilerle birlikte anıldı.
Evet, ben de bir arkadaşın bürosuna geldim.
İzleyebildiniz mi?
Telefon ettiler. Oradan bir arkadaş sana sallıyor dediler.
Evet.
Sallayan arkadaş kim tanımıyorum. İlk defa görüyorum ama birincisi bildirildiği kadarıyla Ümit Bey'e ne oluyor? Niye ortalığı karıştırıyor gibi bir eleştiri yapılmış herhalde.
Yok, hayır. İsterseniz bir eleştirisini Ferat Bey söylesin direkt size.
Söyle.
Daha sağlıklı ilerlemiş oluruz bence.
Bence daha iyi olur. Son kısmında birkaç cümleyi dinledim.
Peki Ferat Bey.
Onlara sonra cevap vereceğim.
Peki Ümit Bey ile ilgili bir ifadeniz vardı. Adana siyasetinin bir entelektüel kazandığını düşünüyordum dediniz. Evet.
Evet. Ümit Bey, öncelikle sallama ifadesi siyasal tabirde bizim kullanmayacağımız bir ne nezaketimize ne üslubumuza uygundur.
Yok.
Bana bildirildiği şekliyle söyledim de onun için.
Zaten temel problem de burada. Ben sizin yazılarınızı ve sizi bizzat takip ederek, hatta birkaç yazınıza yorum atarak tebrik ettiğim o yazdığınız şekliyle sizi değerlendirmiştim. Ama propaganda sürecinizde inanılmaz hırçın, AKP'nin iki adayına karşı gibi bir siyasal partiye nezaketsizlik edecek kadar. Artı İl Seçim Kurulu'nun bu konuda almış olduğu karara uymayarak bu propagandaya devam ettiniz. Bir tahterevalli siyaseti ya AKP ya bene getirdiniz. Sürekli bir hodri meydan gibi bir hırçın üslupla propaganda yürüttünüz. Ben aşka dair konuşsaydınız, daha güzelliklerle konuşsaydınız daha başarılı olacağınıza inanıyordum. Ve yanıldığımı söyledim sizinle ilgili. Sebebi de şu, 27 bin oy farkıyla kaybettiniz ve inanılmaz bir şekilde Türkiye'nin polisini, yargı mensuplarını töhmet altında bırakacak oy hırsızlığıyla suçladınız. Adana'nın seçimden sonra da gerilim sürecine devam ettiniz. Akdeniz TV'ye bugüne kadar hemen hemen hiç katılmadığınız ya da dünya görüşünüzle çok fazla uyuşmayan bir televizyonda o gizli kamera ya da güvenlik kamera görüntülerini izledikten sonra kullandığınız oradaki savcıya intikal etmiş, Türk yargısının takip ettiği, yayın yasağı olduğu, hatta savcının bu konuda sizi uyardığı bir süreçte Adana'yı germeye devam ettiniz. Şikayet hakkınız elbette var, itiraz hakkınız var. Bunların hepsini kullanabilirsiniz. Ama bunlarla ilgili karar alamazsınız. Bu yetkiye sahip değilsiniz. Bu karara sahipseniz neden başvuruda bulunuyorsunuz? Bunları ifade ettim. Bir sallama ya da bir siyasal nezaketsizlik içinde olmadı.
Ferat Bey'in özet eleştirileri böyle Ümit Bey, dinliyoruz şimdi sizi.
Evet, şimdi birincisi seçim sırasındaki kullandığım üslup bana göre doğru bir üsluptu. Her siyasetçinin kendine göre bir üslubu var.